Şimdi çatı e, hakikaten bitik yani. Şöyle e, burada teknik malzemelerin, dış ünitelerin soğutmaları dahil komple bu- buradan atılacak yani. Yeni sistem uyarlandığı zaman çatıyla ilgili hiçbir malzemeyi e, koymamak gerekiyor. Çünkü bu tür çatılarda üzerine çıkıldığı zaman teknik olarak kesin bozulur yani. Ee, şimdi e, bu çatıda e, orta alanın cam ile kapatılması asla bir sıkıntı çıkartmaz. Statik olarak çok rahat taşır. Makaslı, camlı ama e, aradaki alttan giren rüzgarı e, kalkanlardan bir metre yukarıya sistem kurulacak şekilde ve arası direkt boş olacak. Ama sadece e, şeye e, içeriye e, ara boşluğa e, yağmur ve suyun girmemesi önlendi mi ara havası da kesilmeden bir metre boşluk verilerek hatta tellenerek güzelce kuş e, vesaire içeri girmesin diye e, hava akışı sağlanarak e, ortaya giren yaş yağmur alınır, durdurulur. E, ışıklandırma da camla gene çok rahat bir şekilde verilir.